Depremde yıkılan Doğanlar Apartmanı'nın enkazı altında kalan Seher Perinçek ve 4 çocuğuyla irtibat kuruldu. Depremden 23 saat sonra anne ve 3 çocuğu enkazdan sağ çıkarıldı. Bir taraftan 3 yaşındaki Elif için ekipler kurtarma çalışmalarına aralıksız devam ederken diğer taraftan hastaneden acı haber geldi.
Çocuklar da çok iyi. Eşim de iyi.
Sevincinden sesi titredi. Çünkü enkaz altında olan eşi ve 4 çocuğunun yaşadığını öğrendi. O anları anlatırken ağlamamak için kendini zor tuttu.
Abinin biri girmiş, bizzat çocuklarla da konuşmuş. Babanız da burada demiş, babanız da birazdan gelecek demiş. Çocuklar da iyi, Seher de iyi. Bir saat, 1,5 saate kadar da engel çıkartırız diyorlar.
Beklenen haber saatler sonra geldi. 23 saat enkaz altında olan anne ve 3 çocuğu enkazdan sağ çıkarıldı.
İçeriden haber gelene kadar koridoru bozmayın.
Merkez üssü İzmir'in Seferihisar ilçesi olan 6,6 büyüklüğündeki depremde Bayraklı ilçesindeki 8 katlı Doğanlar Apartmanı yıkıldı. Ekipler enkaz altında kalanlara ulaşmaya çalıştı. Enkazda başlatılan arama kurtarma çalışmalarında ilk olarak 2 kişinin cansız bedenine ulaşıldı. 10 kişinin yaralı olarak kurtarıldığı enkazdan sabah saatlerinde umutlu bir haber geldi. Arama kurtarma ekipleri depremden 16 saat sonra 3. kat seviyesinden ses duydu. Ekipler Ege Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olan Seher Perinçek ve 10 yaşındaki ikizleri Elzem, Ezel, 6 yaşındaki Umut ve 3 yaşındaki Elif Perinçek'le irtibat kurmayı başardı.
Çocuklar da çok iyi. Eşim de iyi.
Eşi ve çocuklarıyla temasa geçildiğini duyan Oğuz Perinçek ve ailesi büyük mutluluk yaşadı.
Abinin biri girmiş, bizzat çocuklarla da konuşmuş. Babanız da burada demiş, babanız da birazdan gelecek demiş. Çocuklar da iyi, Seher de iyi. Bir saat, 1,5 saate kadar da engel çıkartırız diyorlar.
Kızı ve torunlarından haber alan Bekir Dereli de mutluluktan ağladı.
Melek onlar melek. Kızım da melek, torunlarım da melek. Allah'ım onlar bizlere bağışladı. Hamdolsun ya Rabbi sana. Şükürler olsun.
7 saat süren titiz çalışmaların ardından depremden tam 23 saat sonra anne ve 3 çocuğu enkazdan çıkarıldı. Anne ve 3 çocuğunun enkazdan çıkarılmasıyla ekipler bu defa 3 yaşındaki minik Elif için saniyelerle yarıştı. Hastanede Seher Perinçek ve çocuklarını ziyaret eden Sağlık Bakanı Fahrettin Koca acı haberi basına açıklama yaptığı esnada duyurdu.
Üç yavrumuzun biri hayatını kaybetti. Diğer ikisiyle ilgili şu an herhangi bir sorun olmadığını, yakın takipte olduğunu söyleyebilirim.